İstanbul Eyüpsultan'da bol bir mezarlık haziresi bulunan iki Sivasi Hazretleri ve onların oğulları, eşleri. Abdülmecid Sivasi Hazretleri, Abdülehad Nuri Sivasi Hazretleri. Hani aslan yattığı yerden belli olur diye bir söz var ya. Hakikaten sanki cennet bahçelerinden bir bahçe. Esselamu Aleyküm ya ehli kubur. İşte Allah dostlarının bulunduğu yerlerdeki şer'i edep günümüzde bile sürüyor. Bakın yan tarafta ucu görünen türbede de mübarek eşleri yatıyor. Oraya geçiş erkeklere yasak. Ve türbe ziyaretlerinde çokça söylediğimiz bir şeyi tekrar söyleyelim. Allah-u Teala bana bir adım gelene ben 10 adım, 100 adım, 1000 adım gelirim gibi temsili hadisi kutsilerde ifadeler buyurmuş. Şimdi bu insanlar Allah için insanları irşad etmiş, gerekirse gazaya katılmış ve neticede aradan yüzyıllar geçmiş. Şu türbedeki bakıma, temizliğe, özene dikkatinizi çekmek istiyorum. Sen onun yoluna gidersen senin kabrine, cesedine bile bir temizlik, bir hürmet veriliyor Allah-u Teala tarafından. Ve ikinci türbe. Esselamu Aleyküm ya ehli kubur. Sözün ağırlığına bakar mısınız?
Ve yine bir ev konforunda tertemiz, ışıl ışıl, bakımlı bir türbe. Allah-u Teala hem onlardan hem de buralarda emeği geçenlerden razı olsun. Burada Abdülmecid Sivasi Hazretleri ile oğlu Abdülbaki Sivasi Hazretleri yatıyor. Yani gerek bu türbede gerek diğer türbede Sivaslı iki zatın yattığını öğreniyoruz. İsimlerini burada öğrendik. Fakat eserlerde, internet taramalarında geçiyor. Ruhlarına El Fatiha.